In the daytime, I'm Marinette. Just a normal girl with a normal life. But there's something about me that no one knows yet, because I have a secret.
Yüzüğünü kaybetti. Sadece ben sana yardım edebilirim, o kadar.
Hayır, bu olamaz Plagg. Sahibin olmadan sen çok tehlikelisin.
Tehlikeli mi, ben mi? Nasıl?
Atlantis'in nasıl yok olduğunu hatırlıyor musun bakalım?
Çok fazla peynir yemiştim.
Pisa Kulesi'nin eğrilmesi,
Onu görmedim.
dinozorlar.
Ha evet, tamam, hayır, orada aşırı davrandım ama...
Bugün sana ne kara kedi ne de Plagg yardım eder.
In the daytime, I'm Marinette. Just a normal girl with a normal life. But there's something about me that no one knows yet, because I have a secret. Another day, I'm back in school. I think about him, he's so cool. He looks at me.